Aşı olmak veya iğne yaptırmak orucu bozar mı? Oruç, yemek, içmek, cinsel ilişki ve bunların kapsamına giren şeylerle bozulur. Bu sebeple besin değeri taşımayan aşılar orucu bozmaz. Tedavisi devam eden hastalar sağlıklarına kavuşup tedavilerini sona erinceye kadar oruçlarını erteleyebilirler. Bununla birlikte Ramazan ayında herkesle birlikte oruca devam etmeyi arzu ediyorlar ve oruç tutmalarına da başka bir engel bulunmuyorsa iğnelerini iftardan sonra yaptırmaları yerinde olur. Bu imkana sahip olmayanlar tedavi ve aşı amaçlı iğne yaptırabilirler. Ancak oruçlu iken gıda ve vitamin iğneleri yaptıranların, ağzından aşı alanların, damardan serum ve kan verilenlerin orucu bozulur. Daha sonra bu oruç kaza edilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah tuttuğumuz oruçları kabul ve makbul eylesin. Selametle kalın.